Player of Legends seriye hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda Darkblue Yankı, önümde Emre Raikonda ve
Selam.
Ne haber?
Skype'te ekstradan Şafak arkadaşımız bizimle. Harita dört kişilik oyunu olmadığı
Aa, skeleton buldum
Kapıyı
için.
beyler.
attığım yere bak.
Allah seni kahretmesin, kapıyı nereye attı ya.
To the battle.
Ben buraya niye çık kapısı yapıyorum ki? Güzel olur gerçi ya.
Şimdi ne kalmış bakalım götürmemiz gereken.
Ya da yapmayacağım.
Beyler skeleton var adamızda.
Şimdi T N T'yi yaptık.
Ah, ok yedim.
Ekmeğimiz var. Ha, harita yapacakmışız.
Oo, bayağı seri yapıyor.
Harita yapalım.
Öleceğim sanırım. Evet, ölüyorum.
Harita için bunlar gerekiyor.
Hah, güzel oldu. Eve başlamaya başladım. Eve başlamaya başladı. Yalnız cümleye bak abi.
Abi U S B yok mu şey falan, e, bu navigasyon cihazları yok mu ya? Haritaya düşmüşsünüz.
Abi şeyimiz var işte, kompesimiz.
Teknoloji o kadar gelişmedi.
Uh, bir canla kurtardım lan.
Hangi devirdeyiz? Hala harita kullanıyorsunuz ya.
Iron blokları tekrar dizmek zorunda kaldım.
Emre, şu kamışlar oldu mu?
Efendim. Oğlum sandıkta bir sürü var.
Ha, var mı? Ben görmedim. Ben kör müyüm lan? Aa, oha.
Kamışları ben attım oraya lan. Sen de. Emre hemen başarım üstüne.
Ya. Oğlum öleceğim lan. Şu, gelin şu skeletonu alın.
Skeleton abi bayağı seri ok atıyor ya yalnız.
Yalnız itemların hepsi bende Ege şu an. Aha.
Ölme! Ölme!
Gitti bile.
Ege tipime bakar mısın tipime?
Nerede öldün?
Sana dedik o kadar geldi ya.
Bak bak ne oldu bana bak. Ağzım yüzüm dağıldı lan.
İtemların hepsi gitti usta. Denizin içine gitti lan, hala ok atıyor şerefsiz.
Bu paper ne lan?
Nerede o skeleton?
Kestim ben bir tane.
Ha, bunu diyorsun sen herhalde. Tamam, aldım.
Aldın da itemlara gittikten sonra.
Şu paper'ı attım yandaki sandığa. Ne işe yarıyor?
O ne lan? Oğlum kaç tane iskelet var?
Senin iron'lar Senin iron'lar tamamlanmış yalnız.
Oha ya.
Ne olmuş?
Iron'lar olmuş. Oğlum bizim şeyleri öldürmesinler bebeleri.
Bir daha öldüm.
Abi Emre'yi koru, Emre'yi.
Creeper falan da var.
Şuradan bir çıkaydım. Hayırlısıyla. Bak işte ya. Ya ikinci sefer ondan ölmedim.
Geçen yine ölüyorum. Bu sefer ben öldüm. Oha, milyarlarca kazma ve şey gitti, kürek gitti.
Dur ben onu halledeceğim şimdi.
Kaç abi kaç kaç.
Yok lan daha ölmedim, yarım canım var, kaçıyorum, kaçtım vallahi.
Ben ondan ölmedim.
Nerede lan o?
Denizin altındaki itemleri almaya çalışırken öldüm.
Nerede lan o? Aha.
Şu tipime bakar mısın ya? Savaş gazisi gibiyim. Hatta bu savaştan gazi olarak çıkamazsın yani böyle bir şey olsa.
<laughs>
Var mı lan başka?
Ben varım abi, beni unutun.
Creeper var abi ileride.
Sana buradan ok atıyorum. Creeper tamam abi.
Yani T N T için.
Aldım. Aha örümcek.
Oha.
T N T tamam zaten.
Üstümden tırmandı lan.
T N T tamam abi.
Tamam mı?
Aha.
Ha gördüm ben onu.
O kutudaki hiçbir şey dokunmayın. Empty map'e hele hiç elinize almayın. Dolduruyor çünkü. Empty map'i yapmak da zor.
İyi. Şey yap. Aks nasıldı onu söylesene bana.
Abi kaç kez Emre şuna bir aks yap da ver. Gözünü seveyim.
Hayır yapma. Bana aks yapma.
<laughs> Gözünü seveyim.
Bana aks yapmayı öğret.
Şuna aks yapmayı öğret. Gözünü seveyim Emre.
Çubuğun yerini söylesene lan, dokuz tane yer var.
Bak.
Bir tane sağına bir tane soluna diyorsun.
Abi bak. Tamam bak.
İki,
Baştaki nereye?
Tamam ortaya.
iki tane ortaya.
Aynen ortaya üst üste iki tane koy. En üstte bir tane ta tahta ya da en üstte bir tane taş koy. En üstün sağına bir tane taş koy.
Tamam.
Bir de ortadaki tahtanın sağına taş koy.
Hı. Buydu işte ya.
Allah Allah. <laughs> Neyse abi iki videodur bana aks yapmayı öğret. Bana aks yapmayı öğret.
Daha bu videoda geldim ya. Ne kadar yalancısın.
O aks var ya. <laughs>
<laughs> O değil de tahtalar nerede abi? Ha, hepsi bendeydi, öldüm. Tamam.
<laughs>
Ben gideyim de altından kazayım.
Şey, e, kemik tozu var mı?
Bir de chest yapabilirim.
Kemik tozu.
Wood yok.
Olacaktı ya.
Ya da kemik de olur. Tozunu ben yaparım.
Kemik var direkt, kemik var.
Ver.
Gel kemik var. Al. Ay yanlış da.
Oğlum bana niye veriyorsunuz?
Çık oradan sen al. Al bana.
Sen de bana ver.
Ya
Lan o
Hakikaten alayını sen aldın.
chest ya bak ya vuruyor bir de.
çaldı itemleri.
Oğlum vurmayın, öleceğim ya.
Kim vurdu?
Aa ok var lan. Alıyorum ok.
Alma oku.
Beş tane okum var. Kullanırım işte. Niye almayayım?
Kullanma onu, chest'e koy, onu zor zamanda kullanacağız.
Şu an çok zor zamandayız.
Oğlum dışarısı temiz.
Temiz.
Mis gibi hava var.
Şu an var ya cephanelik gibiyim, siz chest bulamıyorum ya.
Abi yap bir tane.
Şey yok, wood yok.
E, e, öldü Emre'ye git yardım et. Alın itemlarını Emre'nin.
Alamazsınız artık, denizin altında onların hepsi.
Tamam alırsın. Şey kafana blok koyarak in bir tane.
Iron block koydum şeye.
Yapıştır kafana <laughs> blok. Bloktan nefes al. Allah kahretmesin. Bom. Not bomb.
Ne oluyor lan?
Creeper.
Neyse hep, hepsi yandı şu anda. Bütün canavarlar. Aa domuzları alın lan içeri. Domuz var lan. Bunlara biniliyordu değil mi?
De şey item'i yok.
Yalnız dikkat et, domuz sana binmesin.
Oy.
Öyle bir şey yok.
Var var.
Böyle bir espri yeteneği görülmedi.
Var var, görüldü.
Dünyada ilk.
Görüldü görüldü.
İşte iyi, sadece Player of Legends T R'de bulabileceğiniz.
Çünkü böyle saçma esprileri başka kimse yapmaz. Sadece buraya özel.
Siz de çok ezdiniz ya.
Evet.
Bana aks yapmayı öğret Ege.
At olaydı daha mantıklıydı. Domuz dedim arkadaşlar.
Sen, sen geç arkaya, ben geliyorum.
<laughs>
<laughs> Dur geliyorum, vallahi geliyorum.
Yok yok şaka yaptım ben abi.
Yok yok, yemin ederim geliyorum. <laughs> Beklesin, geliyorum dur.
Oğlum ağaç çok fazla su aldığı için de şey olacak lan, çürüyecek. Kumun yanına koymuş abi.
Baltaları aldım. Ağaç kesmeye gidiyoruz, hadi bakalım.
La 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 la.
Hepsini kestim. Sana kalmadı maalesef. <laughs>
<laughs>
Oğlum şunları da kes ya.
Al sen de onları kes.
Oğlum ekin dikin ekin, fidan dikin.
Abi zaten dökülüyor, anlamıyorsun. Bak döküldü onlar.
Ağaçlar fidana. Fidanlar toprağa.
Hemen çabuk dök diye diyorum oğlum.
Tamam sen gerisini dök.
İşimiz acele.
Çabuk Murat gelmeden.
<laughs> Ne?
<laughs>
Anlayan anladı. Lan! Heh. <laughs> Kaçmaya çalışıyor.
Ya lanet olsun ya.
Kaçmaya çalışıyor baksana şuna.
Kim lan?
Durdu inek inek. Zıplayıp zıplayıp şey yapıyor.
Aman ha.
Bir zamanlar Yokoshima adında bir genç vardı.
Aman ha.
Kendisi balık tutkunuydu.
O ne lan?
<laughs>
Adam oltayı atmış abi.
Balık. Balık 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 balık. Yok mu lan balık?
Av mevsimi değil lan. Şş, alo.
Günah günah.
Av mevsimi gelmedi daha ortağım. Para cezası yersin ha.
Çaktırma saklı.
Torpağım. Aa mezarlık. Mezar daha doğrusu.
Balık.
Ço- Bu çocuğa da hep mezarlar denk geliyor.
Şey yok, hayır o şekilde değil. Günah.
Balık.
Craft'ta.
Balık.
Bot bot yapayım mı lan sana, açılırsın.
Motorlu mu motorsuz mu?
Motor da sen olursun.
<laughs>
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Al sana laf.
İki tane de bot yaptım beyler, hadi takılın.
Ver de iki balık tutak ya.
Dur. Ben atacağım denize. Siftahı ben atacağım. Bakın beyler, cephanelik yapıyorum size. Dörder tane attım içine. Üçer tane pardon. Bir tane kendime aldım çünkü. Çaktırmayın.
Vay anasını, her şey bir pembe wool için ya.
Hakikaten lan. Yalnız her şeyi geliştirdik, bir şu evi geliştiremedik.
Bir tane wool için.
O evde ben geliştireceğim.
<laughs> Dörtten.
Vay ben geliştireceğim.
Aha, aha.
Tamam buyurun, cephaneliğiniz açılmıştır.
Lan. Aha.
Stickleri de artık buraya koyun. Diğer şey chest şey yapmasın.
Aha balık balık. Balık. Şşş. Gel oğlum.
Hay balık kadar başına taş düşsün değil mi?
Gel oğlum.
Karı!
Aynen ya.
Lan balıkları kaçırıyorsun ya.
Seni çekmeyeceğim işte, git.
Kömürü olan var mı? Torç yapacağım.
Var chest'te zilyon tane kömür var.
Şey, chest'i geç, e, fırında var.
Ha, tamam. Fırını boş ver. Fırındakiler kalsın. Iron koydum ha fırına. Yetkililere duyurulur.
Oğlum bu ne lan?
Hmm,
Lan bir balık gelmedi ya lan. Zorlaştırmışlar bu balığı.
Al bak nasıl cephaneliğimiz.
güzel.
La bak gene gelmiyor. Balık tutma şeyini değiştirmişler abi, böyle değil de.
Al sana bot.
Ver, ver ama bot.
Bot nerede lan bot? Başka var mı?
Büyütülüyor mu bot? Var.
Nerede?
Al.
Ver onu bize. Ver onu bize.
Yoksa bu.
Kıymetlimiz.
Yarışak mı?
Oo, <laughs> aynen yarışalım.
Kıymetlimizi bize ver.
Lan domuzları getirin işte abi. Bot almış.
Abi kıymetlimizi ver ya. Ben...
Lan domuz getiriyoruz dur ya senin kıymetlerin.
Oğlum.
Ya havu havuçla gelecek.
Havuçla mı? Yemişim havucu ben tekmeliye tekmeliye getireceğim onu.
Hı. Yok lan vurma aman. Sonra kaç kaçıyorsa ölür falan <laughs> eve gidene kadar.
Ya bu balık cidden nasıl tutuluyor ya?
Yok damage yemiyor ki abi.
Biraz da buraya atacağım.
Botla vuracağım o anlamda hani.
Ha.
Eve doğru kaçırtmaya çalışayım mı?
Yok yok. Direkt geliyorsa.
Lan
Ya ineğimiz var zaten, bunlar sıkıntı değil de.
bot çok şey bot çok hızlı ya.
Ya balık niye gelmiyor? Biri bana balık tutmayı öğretsin.
O değil de e, domuza botla bir tane vurdum, bot kayboldu.
Ya ben domuzu şu an yedim ya sanki.
Arkadaşlar ben Ege'nin şeyine gidiyorum, kanalına gidiyorum.
Yalnız kanal benim.
<laughs> Aha tuttum.
Ege çaldı sen bilmiyor musun?
Ben Ege'ninkine gidiyorum.
<laughs>
Oğlum o kanal benim, çürüttüm benim.
Ege, Ege daha çok para verdi bana.
<laughs> Ortam kızışıyor mu?
Böyle bir satma şey oldu.
Emre'nin adadan gitmesi
Kusura.
Lan
gerektiğini düşünüyorum. Ailesini özlemiş.
Ne alakası var lan?
Arkadaşlar bir daha e, Player of Legends T R'de e, video çekmeyeceğiz.
oğlum bota bindim.
Beraber olamayacağız. Kusura bakmayın. E, başka bir kanal var.
Lan?
Daha adını koymadık. Ona bekleriz.
Lan?
Herkese iyi günler. Teşekkürler.
Şafak ne diyorsun?
Yok öyle bir şey. <laughs>
Aynen yalan, inanmayın buna.
Lan hep yalan haberler be.
Hani şöyle e, yanda reklamlarda iPhone yüz doksan
Yaprak tuttum lan. Lan yaprak tuttum.
Beyler bir şey soracağım.
dokuz lira falan diyen reklamlar var ya.
Bottan nasıl iniyoruz?
Ha onların kurucusu Şafak.
<laughs> Bota bindim inemiyorum.
Adam bak ama reklamı yaptı, çıktı Şafak ha.
Silin bu videoyu.
Terbiyesiz.
<laughs> Silin bu videoyu.
<laughs> Sansürleyeceğim. Oğlum lan denizden şey tuttum.
Oraya müziği, müziğin sesini orada açarsın.
Siz hiç, siz hiç yüzen yaprak gördünüz mü?
<laughs> Ben yüzen domuz gördüm, sen ne diyorsun?
<laughs> Oğlum domuz neyse yüzen yaprak diyorum lan.
Ya bottan nasıl iniliyor?
Suyun altından gidiyor ve tutabiliyorsun. Oltaya geliyor.
Bottan nasıl iniliyor?
Ya botunu şimdi. Shift'e bas.
İşte mi? Peki aşağı mı düşüyorsun yoksa?
Ne bileyim oğlum, dene işte ya.
Tamam. Aşağı düşüyorsun evet. Ne bekliyorsun?
Oo, somon tuttum lan.
Deh domuz deh.
Ama cidden balık tutmak çok zorlaşmış. Eskiden hiç böyle değildi. Çatır çutur tutardım ben.
Pampa bölümü burada bitirelim mi?
Mal kıtlık başladı. Getiriyorum getiriyorum domuzu.
Evet, bu videomuzu burada bitiriyoruz. <laughs> Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Ama bu fail dolu değildi. Abi daha erken değil miydi ama ya?
E Şafak hariç.
Ben inemedim lan daha ne, ne biçim bir fail olabilir?
Neyse hadi bitirelim.
Abi.
Görüşürüz arkadaşlar.